Kontrol Mimarlık ekranlarına hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Bugün taşıyıcı yapı elemanlarından döşemeleri incelemeye başlayalım. Döşeme yapılarda katlara ayıran ve üzerinde yürünen bölümdür. Döşemenin alt yüzeyine de tavan denilir. Döşemeler binadaki katları birbirinden ayıran, üzerine gelen yükleri oturduğu taşıyıcı elemanlara nakleden ve binaların yapımında kullanılan malzemeye göre betonarme, ahşap, çelik ve benzeri malzemelerden yapılan yapı elemanlarıdır. Döşemeler taşıyıcı bölüm ve döşeme kaplaması olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. Döşemeler yapılardaki konumlarına göre de isimlendirilebilir. Alt döşeme, bir binanın zemin katının döşemesi veya bodrumlu bir binanın bodrum döşemesi olabilir. Ara kat döşemeleri ise en alt ve en üst döşemeler arasında bulunan döşemelerdir. Çatı katı döşemesi ara kat döşemelerinden yalıtım düzenlemesi yönünden çok büyük farklılıklar göstermektedir. Ve son olarak dış mekan döşemeleri binanın dışında bulunan her türlü döşemedir. Aslında bu döşemeler isimlerinden de anlaşılıyor ama konumuna göre kalınlıklarında, malzemelerinde, yalıtımlarında, detay kesitlerinde çok ciddi farklılıklar göstermektedir. Döşemelerde işlevlerine göre incelediğimizde de farklı başlıklar ve tasarımlar ortaya çıkmaktadır. Dilerseniz onları da inceleyelim. İlk başlık düşük döşemeler. Mutfak, banyo, tuvalet gibi ıslak hacimlerde gerekli tesisatın döşenebilmesi için uygulanması gereken döşemelerdir. Düşük döşemelerde ya normal döşeme çevresindeki sarkan kirişlerin seviyesinde düşürülmekte ya da yeterli boşluk sağlanabiliyorsa daha yukarıda kalabilmektedir. Döşemelerle beraber asma tavanlar da bu başlık altında incelenmesi gereken bir başlıktır. Onu da kısaca açalım. Asma tavanlar mevcut bir tavanın altına daha iyi bir görüntü sağlamak amacı ile ya da çok yüksek mekanları standart seviyeye düşürmek için ona asılarak oluşturulan ikinci bir tavandır. Asma tavanlar daha iyi bir görüntü elde etmek, düşük döşemelilerden kaynaklanan sorunları gidermek ve aradaki tesisatı gizlemek için kullanılırlar. Mevcut tavandan sarkıtılan metal çubuklara yatay profiller asılarak oluşturulan bu sistem alçıpan ya da dekoratif paneller ile sonlandırılır. Asma tavanı inceledikten sonra işlevine göre döşemeleri konuşmaya devam edelim. Yükseltilmiş döşemeler. Var olan bir döşeme üzerine yerleştirilen, yükseklikleri ayarlanabilir, noktasal ayaklara oturan özel döşeme kaplamaları ile yapılan ikinci bir döşemelerdir. Tesisat, ses veya bilgisayar kabloları bu iki döşeme arasında kalan boşluktan geçebilir ve tek doğrultulu döşeme ile istenilen noktalara ulaşabilir. Yükseltilmiş döşemeyi meydana getiren kaplamalar kolayca kaldırılabileceği için tesisatta giderilmesi gereken sorunlar veya sistemde değişiklik yapılması kolayca sağlanabilir. Bir diğer döşeme ise yüzer döşemeler. Yüzer döşemeler özellikle akustik nitelik gerektiren mekanlarda kullanılan döşeme türüdür. Ses yalıtımı için döşemenin kaplama yüzeyinin beton ya da ahşap olan taşıyıcı bölümünden bir ses yalıtımı tabakası entegre edilir. Bu sistemde taşıyıcı yüzey üzerine cam yünü, taş yünü, strafor, poliüretan ya da genleşmiş polistiren katmanı serilerek üzerine kadranlar yerleştirilmekte ve döşeme kaplaması uygulanmaktadır. Diğer işlevine göre döşeme çeşidim konsol döşeme. Konsol döşeme bir ucu askıda, diğer ucu ankastre olan betonarme döşemelerdir. Binalarda iç veya dış çıkıntıları meydana getirmek üzere yapılır. İşlevlerine göre döşemeleri konuştuktan sonra döşemelerin yapıdaki görevlerini açmak istiyorum. Döşemelerin birinci görevi taşıyıcılıktır. Geçtikleri açıklıklar ve yapı elemanı olarak döşemenin maruz kaldığı yük miktarına göre farklılık göstermektedirler. Döşemeler kendi yüklerine ve üzerine gelen istif yüklerini taşıyarak ya kirişler aracılığı ile veya doğrudan altlarındaki kolon, taşıyıcı duvar gibi düşey taşıyıcılara aktarırlar. Küçük açıklıkların geçilmesi için daha basit sistemler ve döşeme tipleri kullanılırken geniş açıklıkların geçilmesinde daha komplike sistemler ve döşeme tipleri kullanılmaktadır. Döşemelerin diğer bir görevi ise su ve rutubet yalıtımıdır. Döşemelerde su yalıtımı döşemenin doğrudan su ile ilişkili olduğu zemin ve bodrum katları ile çatı bölümünde ve ıslak hacimlerde önemli olmaktadır. Yapıların bu bölümlerinde yer alan döşemelerde döşemenin yapısal anlamda zarar görmemesi için gerekli su yalıtımının sağlanması gerekmektedir. Zemine oturan döşemelerde yükselen zemin suyuna ve kılcal ilerleyen neme karşı bir önlem olarak rutubet yalıtımı öngörülmelidir. Bodrum döşemelerinde zemin suyu seviyesinin durumuna göre suya veya basınçlı suya karşı yalıtım gerekecektir. Zemin suyu seviyesi döşemenin altında kalıyorsa bodrum döşemesinin üzerine bir bitümlü pestil gibi tabaka ile yalıtım yapılmalıdır. Zemin suyu bodrum döşemesinin üzerine çıkıyorsa basınçlı su yalıtımı uygulanmalıdır. Döşemelerde ayrıca ülkemizde geçerli olan ısı yönetmeliği ile ısıtılmayan bodrum ve bina girişlerinde açık geçitler üzerindeki döşemelerde, zemine oturan döşemelerde, yatay ve eğimli düz sıcak çatı ve teras döşemelerinde yönetmelikçe aranan minimum ısı yalıtım koşulları sağlanmalıdır. Döşemeler ses ve yangın denetimi açısından da önemlidir. Mekanlarda gerçekleşen hareket ve ses etkinliklerinin iletildiği yapısal elemanlardan biri de döşemelerdir. Bu etkinliklerin ortadan kaldırılması, döşemelerde yalıtım yapılması gerekmektedir. Özellikle eğitim yapıları, kültür yapıları, konferans ve konser salonları gibi yapı ve mekanlarda ses ve gürültü kontrolü gereklidir. Bu amaçla döşeme kaplamaları, bazı ses emici malzemeler ve plastikler bu amaçla kullanılabilecek yalıtım malzemeleridir. Herhangi bir yangın durumunda ise döşemelerin çökmemesi için yangın denetiminin sağlanması, yanarken aşırı sıcaklık veren kaplama malzemelerinin kullanımından kaçınılması gerekmektedir. Bunların hepsini inceledikten sonra döşemeler açısından fikir sahibi olmuş durumdayız. Bir dahaki videomuzda malzemeleri açısından döşemeleri, özellikle betonarme döşemeleri ve yapılarımızda kullandığımız döşeme çeşitlerini incelemeye gayret göstereceğiz. Beğenip abone olursanız ve yorum yaparsanız sevinirim. İyi günler.